Bak, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Air uçak oyununa girdim arkadaşlar. Ve hileli bir şekilde sizin için oynayacağım. Şimdi arkadaşlar it dalışı giriyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunu hileli yükledim. İt dalış da böyle para falan istiyor. Bakın bende tüm uçaklar açık. Bu arada F-22 alacağım. Bir sonraki bölümde bunu alacağım. Eğer başka bir uçak almamı istiyorsanız sevdiğiniz bir uçak yorumlardan yazınız ve ben de gireyim isterseniz arkadaşlar. Hatta dalışla bayağı hızlı olmamız gerek. O yüzden güzel bir uçak almam gerek arkadaşlar. Yoksa ölürüz. Bu hızlı mı? Bayağı bayağı hızlı gibi gözüküyor. 150 sonraki silah seti için kalan puan 1. Neyse arkadaşlar biz F-14 alacağız şimdi arkadaşlar. İyi tam alak. Hızlı bir uçak kendisi zaten. Bakalım. Tabii bayağı hızlı. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz. Füze var arkamızda. Hayır değme. Değme değme değme. Şimdi arkadaşlar bir tane hedef var, onu vurmamız gerek. Hedef şimdi biraz daha gözükür zaten. Hedef nerede? Arkadaşlar hedefi görüyorsanız söyleyin. Ah gördüm. Biz bu işi yaparız. Çünkü biz bu işi için varız. Bu arada arkadaşlar Black Panther filmini izleyen var mı? Hadi. Hadi ya. Olmuyor arkadaşlar. Çok kaçıyor. Çok hızlı bir uçak. İlk dalış işte budur. Nerede bu? Arkadaşlar göremiyorum. Hadi. Hayda arkadaşlar. Ya bulamıyorum adamı. Gördüm, gördüm hemen arkamda. Geldi, siz de ona gidemiyorum.
Hayda. Arkadaşlar imkansız. Hadi. Bir zahmet ol. Ah, başardı. Ya bu ne ya? Hadi hedefe kilitlen. Olmuyor ya. Hadi. Hadi. Ona da gönderdik. Hadi. Hedefe kilitlen. Hadi. Patladın mı? Patla. Patla ya. Patlasana. Ay. Ah. 2 saattir biz onları füze atıyoruz. Bir kere de onlar atsın. Füze devre. Bu arada arkadaşlar bu zor bir oyun. Ama ben uçakların şeyini de çekeceğim sizin için. Aa, iki tane kaldı zaten. Hayda. Ya bu nasıl zor oyun? Patlattık. Güzel. 300 puan. Biz işte bunun için varız beyler. Hadi. Hadi bunu da yaparız. Bunun da içinden geçeriz be. Değil mi? Adam nerede arkadaşlar? Ha, orada. Güzel güzel. Sen benden kaçacağını mı zannettin? Gel bakalım. Havadayız ama ben seni öldürebilirim. Hatırlatayım sana. Ben senden daha Hadi ya orada. Orada.
Adam radarda güzel. Radarda adam. Ay! Adam tam altta. Altta altta altta. Ya 2 saattir adamı yenemiyorum ya. Bu ne? Hayda. Arkadaşlar yine silahımı Pro pro dedik kendimize ama noob çıktık. Ay sıra. Arkadaşlar göremiyorum. Bilen birisi var mı? İlla yerimi bilen Takipteyim onu. Hadi. Hayda, o hamleyi ben yapamadım arkadaşlar. F-35 almam gerekiyordu. Arkadaşlar şu an tam gücünde. Ama adama yetişemiyorum. Bakar mısınız? Adam altta dursamadan geçti. Hadi. Hızlı keskin dönüş. Hadi. Hızlansaydı. Yan dönüş. Aa, gördük. Seni gördük canım. Canım gördüm. Ari, Ari'den görüş. Arkadaşlar 2 saattir yenemiyorum. Uçak olduğuyla yeneceğimi biliyorum. Yani böyle güzel oynayan birisini de asla görmedim. Eğitime girip biraz bir şey yapsaydım iyi olurdu en azından. Arkadaşlar ben bunda hiç iyi değilim ha. Savaş uçaklarında falan. Eğer yenilirsem arkadaşlar videoyu kapatacağım. Şöyle üste çıkıp hızla bakacağım bir. Haydi haydi haydi.
Hadi. İşi bitti sanırım. Hadi ya, mermiyi kaçırdım. Hadi ya. F-35. Arkadaşlar gördünüz mü? Dibimden geçti. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hayır, hayır, olamaz. Hedefe gitmem gerek. Hayır. Bin kere adama bela okuyorum. Roketim olsaydı takip füzem. Hadi. Son anda kaçırdık ya. Hadi. Canım da var benim. Daha benim canım var kankito. Sana haberin olsun diyorum. Kankito. Şu kırmızı şeyi adamın tam üstüne getirmem gerek. Hadi. Adamın üstüne getiremiyorum. Arkadaşlar kaç saat oldu? Hatta ben gece çekiyorum. Hadi adamın üstünden geçti. Hadi ya. Bunu arkadaşlar size gece gece çekiyorum. Biliyorsunuz. Hadi. Adamın çok az canı kaldı. Çok az canı kaldı. Arkadaşlar bir planım var benim. Hani kanat böyle oluyor ya. Bir de böyle oluyor. Bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, son kendimi bir kere öldüreyim, ondan sonra zaten videoyu kapatacağım. Çok oldu. Video çekili değil mi? 2000 fethi, 2000, 25.000 fethi, 24.000 fethi. Oo, bu çok hızlı iniyor.
17 bin feet, 16, 15, 14, 10. Oo, bu çok hızlı. Arkadaşlar, şu an bakayım. 6 5000 artıyor işte. Fitler yanında zaten 300, 100 fit, 80 fit falan. Neden gidiyorsun? Aşağı doğru, doğru düzgün bir İnşallah başarılı inşallah. Çok hızlı. Biliyordum arkadaşlar. Neyse, videoyu burada kapatak. Bay bay. Güle güle, kendinize iyi bakın.